Hiç ışık kullanmadan, bakın zifiri karanlığın içinde gözümü alıştırarak, biliyor musun insanoğlu zifiri bir karanlıkta Gözleri alışıyor ya.
Alışıyor göz. Evet. Ama zaman, biraz zaman geçince.
Görmeye başlıyor.
Girdim, Gözümü kapattım, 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 açtım.
Evet, görmeye başlıyor.
Aa, görmeye başladım.
Süper.
Hayal meyal, silüetleri görmeye başladım.
Tabii, harika.
Ondan sonra yok orada, hakikaten yok. Şöyle araştırıyorum, bakıyorum elimle, dokunuyorum, ediyorum. Aa, şimdiye kadar hiç keşfetmediğim, görmediğim bir yarık keşfettim o gün orada.
Ya.
Çatlak.
Bak, bak.
Daha önce
Şu kadar giriş, bakın, bakın.
Küçücük.
Bak, iyi, Ozan iyi dinle. Hayatımda hiç unutmuyorum ya. Oğlak yavrusunu gördün mü?
Gördüm.
Kıvır kıvır. Hani kürk derler ya. Kıvırcık böyle siyah tatlı bir renk. Başı şu kadarcık. Bıyıkları da var anası gibi. Çatal kuyruğu da var. Yanında kanatları da var. Şu kadarcık boyu bak, bu kadarcık. Aldım kucağıma, sevdim, okşadım. Hiç unutamıyorum onu, torun sevgisi. Ama vahşiydi. Yapısı vahşiydi. Yapısal olarak gayri insiyaki ne yapıyordu biliyor musun? Kucağımda durmuyor. Hareket ediyor. Zor aldım kucağıma ya.
Kaçmak istiyor.
Tutamıyorum kucağımda oğlum. Hareket ediyor.
Yani kendini korumak istiyor.
Me, me, me yapıyor. Hep bu sesi çıkar. Me, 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 me böyle ses yapıyor. Baktım tutamıyorum. Oğlum seviyorum seni, dur. Okşuyorum sana. Bırakacağım yavrum. Bırakacağım sana yerine dedim. Ve itinayla yere koydum.
Harika.
Ondan sonra ne yaptı biliyor musunuz mu? Bi, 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 bi yaptı. Kafası bana bakıyor ama böyle gözü bende. Ampul gibi yanıyor karanlıkta. Gözleri iki tane küçücük minik ampul yanıyor. Ve suyun içine girdi ya. Suyun içine girince ben de gayri insiyaki suyun içine girdim. Girdi, girdi, girdi. Bak bu kadar derinlik buraya kadar geldi. Ben de onun peşinden. Bakalım ne yapacak? Hareket ettik. O gidiyor, ben gidiyorum yanında. Yanımda böyle bak bak. Yan yana gidiyoruz. Yan yana. Ben kayaları tundurdum. O burada yanımda. Gidiyoruz. Ne zaman ki karanlık bitti, o dönüş virajı aldık. Virajı alınca dışarıdaki gün ışığı sızdı mağaranın içerisine. Aydınlık göründü. Aydınlandı ortalık. Aydınlanınca birden gün ışığı çıkınca ortaya aydınlık gözük. Benim bile gözlerim kamaştı. Böyle yaptım. Işıkta, karanlık bir yerde bir müddet kalırsanız, birden ışığı çıkarsanız gözünüz hemen şey yapar. Göz kamaşması derler.
Kamaşması tabii.
Bu olay oldu. Ve sonra ne oldu biliyor musun? Işığı görünce yavru Dönmek istedi geriye. Daha ileri gitmiyor. Ben götüreyim dedim, içimden bir arzu uyandı. Dedim bu gidiyor benimle beraber. Götüreyim bunlar görsünler.
Heh.
Görecekler. Hoca hanım görsün, bu görsün.
Tabii hoca. Tabii.
İşte yavruyu getirdim. Kucağımda götüremiyorum. Kucağımda durmuyor.
Durmuyor.
Bir aralık düşündüm. Kucağımda alayım gideyim dedim.
Olur mu Süleyman? Yay gibi kaya.
Keşke şimdiki aklım olsaydı ben onu zorla böyle elbiseyi çıkarır içine koyar götürür giderdim ama korktum.
Tabii.
Neden korktum biliyor musun? Bir şey olabilir. Bak, bak, bak oğlum.
Tabii.
Belki hayvan rahatsız olabilir.
Tabii.
Belki bir kriz geçirebilir.
Tabii.
Belki ölebilir korkudan.
Travmaya girebilir.
Tabii. Tabii.
Değil mi yavrum?
Tabii.
Belki anası bir şeyler olabilir.
Yaşar, travma yaşar.
Bilmediğiniz şeyler olabilir.
Bu düşüncelerle onu korumak için
Tabii. Evet.
Bravo.
bu hareketi yapmadım.
Süper.
Kendi haline bıraktım ve geri dönmek istiyor. Ben de arkasından tutuyorum elimle böyle bak böyle yapıyorum. Yürü yürü gidelim diyor. O hayır geri dönüyor. Ben itiyorum o geri dönüyor. Bir türlü götüremedim. Hep geri döndü. Ha dedim bak ısrar etme. Bu hayvan gün ışığından rahatsız oluyor.
Tabii.
Karanlık yeri seviyor. Karanlığa gittik. Oraya çıktı şıpır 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 yaptı böyle böyle. Çıktı oturdu kayanın dibi. Me, me. Ben tamam oğlum dedim. Kal yavrum burada. Ben gidiyorum dedim. Ben size daha fazla rahatsız etmeyeceğim dedim.
Bir de büyük mağarada Süleyman.
Ha?
Büyük mağarada gördük, bir de Güven Savlan vardı İngiltere'de.
O ayrı kaç tane gördük.
Yavrusu da vardı, sevdik.
Oo.
Bu dediğiniz yer Seferihisar mı?
Ondan sonra bu demircilerdeki, bu Papaz
Bu demirciler.
Demirci koyu.
Boğazı'ndaki mağara.
Evet.
Nereye yakın?
Ondan sonra Ozan
Papaz demirciler nereye yakın?
Urla.
Urla.
Urla
Urla demirciler.
ne oldu biliyor musun yavrum?
Demirciler.
Tabii.
Çıktım mağaranın önüne. Ana bir de ne göreyim?
Anne orada.
Bak yavrum. <laughs> Anne kafasını çıkarıyor böyle bakıyor. Ben böyle gidince geldi. İçeri girdi. İçeri girdi gene. Hoca hanıma anlattım. Raporları verdim. Her şeyi baştan sonuna kadar getirecektim, getiremedim dedim. Tamam dedi. Çok güzel. Bu ikinci mağaranın üzerinde duralım dedi. Bu daha yakın burası dedi. Bu araştırmalarımız, etütlerimiz, çalışmalarımız bundan sonra burada yoğunluk kazansın dedi. Tamam. 15 gün sonra tekrar gittik. Tekrar gittik.